Özgür Hocam merhaba. Övgü çocuklarda neden özgüveni düşürür?
Çocuklarla bir video çekiliyor, tamam mı? Bir sınıf videosu. Öğretmen de var. Sonra çocuklar soruyu yapıyor. Öğretmen e, bir çocuğa diyor ki olmuş, güzel. Bir çocuğa geliyor, diyor ki aferin, mükemmel yapmışsın, helal olsun sana diyor. Yani birini az övüyor, hatta, hatta övmüyor, diğerini çok övüyor. Sonra çocuklara soruyorlar. Siz video izlediniz, öğretmen vardı, iki çocuk vardı, birini az övdü, birini çok övdü. Hangisi daha zekidir diye soruyorlar. Hangisi daha çok zeki çıkar? Az övdüğümü. Neden? Bek- zaten beklentim buydu yani. on sorudan onunu da yaptın. Zaten beklentim buydu. Övmeme. Ama diğerinde beklentimin beklentim düşüktü, sen üstüne çıktın diye övüyor. Amerika'da yapılan bir araştırma var. İki tane çocuk veriyorlar. Diyorlar ki bu çocuk siyahi. Bu beyaz Amerikalı. İkisi de doğru yaptı. Hangisini daha çok översiniz? Siyahi daha çok övüyorlar. Bu Latin Amerikalı, bu beyaz. Hangisini daha çok övüyorlar? Latin Amerika'yı övüyorlar. Bu araştırmayı ben de Türkiye'de yaptım. Bu çocuk zeki dedim, bu çocuk zeki değil dedim. İkisi de aynı sonuca ulaştı. İkisi de doksan aldı. Hangisini daha çok översiniz? Zeki olmayan översiniz değil mi? Niye?
Alış yani alışmışız artık ona.
Diğerine alışmışsınız, onu bekliyorsunuz.
Ee, evet.
Diğerinden beklemiyorsunuz. Birisi yoksul dedim, birisi zengin dedim. iki yüz on yedi kişiyle yaptım bu araştırmayı. Hangisini daha çok övdüler? Yoksulu. Birisi utangaç dedim, birisi değil dedim. Hangisini daha çok övdüler? Utangacı. Birisinin özgüveni düşük dedim, birisinin değil dedim. Hangisini daha çok övdüler? Düşük olanı. Peki, niye övüyor? Düşük olan niye övüyor? Daha çok övüyor. Yani zihninde kimi dezavantajlı görüyorsa onu övüyor. Niye daha çok övüyor? Çünkü diyor bunun özgüveni düşük, onu yükselteyim diyor. Peki soru şu. Çocuk bunu anlıyor mu? Anlıyor. O deneyde çocuklara soruyorlar. Hangisi olmak istersiniz? Övülmeyen olmak isterim diyor çocuk. Çocuk bunun düşük beceri mesajı olduğunu biliyor. O zaman ne oluyor? Birincisi çok övgü senden beklentim düşük mesajı veriyor. Bu özgüveni düşürür mü? Düşürür. Evet.
Eee, anlıyor dediniz ya, anlayıp anlamamada bir yaş skalası var mı? Hani atıyorum üç yaşındaki çocuk bunun farkında değildir. Eee, ama atıyorum yedi sekiz yaşındaki çocuk daha farkında olabilir. Yoksa üç çocuğun da üç yaşındaki çocuk da gerçekten bunun farkında mı?
Çok güzel soru. Kaynağımıza gidiyoruz. Beni övgüyle utandırmaya bakıyoruz. Çok güzel sordunuz. dört, beş, sekiz, dokuz. sekizden önce çocuk anlamıyor.
Hmm.
sekizden sonra fark açılıyor bakın.
Bayağı açılıyor.
Bak, övülen çocuğun zeka seviyesi düşüktür diyor. Diğerinde yüksektir diyor. İki tane, iki tane ayrı araştırma. Yaş farkı var. Çocuk anlıyor. Yine ispatlayalım. Sonuçta bu araştırmacılar sizin gibi denekleri buluyorlar, onlarla yapıyorlar. Doğru mu? Siz de deneksiniz burada. Denek, yani araştırmaya katılan katılımcısınız. Aynı araştırmayı şimdi yapacağız. Tamam mı? Bu çocuğun özgüveni düşük. Bu çocuğun da özgüveni yüksek. Siz de öğretmen olarak bunu biliyorsunuz. İkisi de güzel resim yapmış. Şimdi soru şu. Size iki tane övgü cümlesi söyleyeceğim. Hangi övgü cümlesini hangi çocuk için kullanırsınız? Wow, süpersin, mükemmelsin. Diğeri de şu. Güzel resim olmuş. Şimdi wow, mükemmelsin. Çok yeteneklisin ya da uzatabiliriz. Bu övgüyü özgüveni düşük çocuk için mi kullanırsınız, yüksek çocuk için mi kullanırsınız? Kimler düşük için kullanır? Kimler yüksek için kullanır? Yüzde, yani yüzde beş falan, yüzde on. Gördünüz mü? Hepiniz düşük için kullandınız. O zaman kişi odaklı övgüyü insanlar kimin için kullanıyor daha çok? Özgüven düşük için kullanıyor. Diyor ki özgüven adı üzerinde. Bu çocuğun özünde bir sıkıntı var. Özünü tamir edeyim. Onun özüyle ilgili, yani kimlik, kişilik, onunla ilgili olumlu yorum yapayım ki onun özü tamir edilsin diyor. Burada çocuğun özüyle ilgili bir şey söylemiyor. Neden? İhtiyacı yok ki zaten diyor. Özgüven yüksek ya. Diyor ben çocuğun kimliğini devreye sokmayayım. Benim işim çocukla yok. Çocuğun özgüveni yüksek. Benim işim diyor ürünle diyor. Ne oluyor? Özgüveni düşük çocuk için kişi odaklı övgü daha çok kullanılıyor. Bu bir araştırma. Boylamsal araştırmalar var. üç yıl, beş yıl boyunca çocukları inceliyorlar ve ne buluyorlar biliyor musunuz? Anne baba özgüveni düşük çocuk için her zaman, her zaman değil tabii orantısal, daha çok kişi odaklı övgü kullanmış. Peki, şimdi yine süper bir araştırma. Özgüveni düşük çocuğun özünü övmek için kişi odaklı övgü kullanıyor ya. Çocuk bunu anlıyor mu? Yani öğretmenim özgüvenim düşük olduğu için benim kişiliğimi övüyor, anlıyor mu? Evet, anlıyor. Anlıyor. Anlamaz mı? Daha çok anlar hem de. Çocuklar daha çok anlar. Çocuk diyor ki ha, arkadaşıma diyor özüyle ilgili bir yorum yapmadı. Bana gaz veriyor. Benim özümde sıkıntı var diyor. Özgüveni daha, daha da düşüyor. Peki bunu nasıl ispatlayacağız? Şöyle ispatlayacağız. Yine çok güzel araştırma var. Annelerle yapılıyor bu araştırma. Baba için de geçerli. Kişi odaklı övgü yapmış mı yapmamış mı bakıyorlar. Sonra övgü ve narsizm ölçeğini uyguluyorlar. İki yıl boyunca. Altı ay aralıklarla. Ve ne buluyorlar biliyor musunuz? Özgüveni düşükse anne baba daha çok kişi odaklı övgü kullanıyor. Bunu anladık. Kişi odaklı övgü kullandıkça özgüven düşüyor mu, yükseliyor mu?
Daha da düşüyor. Düştükçe daha çok kullanıyor. Kullandıkça daha çok düşüyor. Kişi odaklı övgü, özgüven arttırdınız ya, kişi odaklı övgü özgüveni daha da düşürüyor.
Ee, bütün bunları yaparken aslında bizler farkında olmadan yapıyoruz değil mi bunları?
Tabii. Tabii ki.
Çünkü herkes yapıyor, hepimiz yapıyoruz. Bu bir öğrenilmişlik mi şimdiye kadar bize verilen?
Tabii ki. Tabii ki. Kültürel farkları sormuştunuz, siz sormuştunuz. Ee, bu araştırma Hollanda'da yapıldı. Aynı araştırmayı ben Türkiye'de yaptım. Replike ettim yani. Yayınladığımda isteyenler Google Akademik'ten okuyabilir. E, yurt dışında yapılan araştırmalarda özgüveni düşük olan çocuklar için yüzde otuz kişi odaklı övgü kullanılıyor. E, diğerinde oran yüzde on beş. Süreç odaklı da yüzde on beş kullanılıyor. Bir de özgüveni düşük çocuk için daha çok abartılı övgü kullanılıyor. Yani özgüveni yüksekse e, güzel olmuş, aferin diyor. Özgüveni düşükse wow, mükemmelsin, efsanesin, abartıyor. Tamam mı? Hatta e, ben bu araştırmayı yaptığımda yazmalarını istedim deneklerin. Birisi yazmış ki ay işte oğlum ne kadar güzel olmuş, ben kesin eve götüreceğim bunu, e, evimin en güzel duvarına asacağım demiş. Yani yalan. Abartmış yani. Tamam mı? Abartmış. Ee, ben şunu buldum. Bizde yani benim araştırmamda daha da vahim. Ee, yüzde, onda yüzde otuzdu ya, bunda yüz, benim, bende yüzde altmışlara çıktı. Biz daha çok kişi odaklı övgü kullanıyoruz. Daha çok abartılı övgü kullanıyoruz çocuklar için. Bir de o araştırmada olmayan ben bir de dedim ki kelime, çünkü böyle baktım özgüveni düşük çocuklar için çok şey yazmışlar e, katılımcılar. Dedim ya bir kelimesini sayayım daha fazla yazmış mıdır diye. sekiz kelime kullanırken özgüveni yüksekte, diğerini on bir on iki kelime kullanmış. Daha çok kelime kullanıyor. Niye? Niye daha çok kelime kullanıyor sizce? Evet, pekiştiriyor. Peki niye pekiştiriyor?
Arttırmak için işte, hani inandırmak için karşısındakini buna.
Ha, inandırmak için. Bakın çok güzel. İnandırmak için. O zaman şu soru geliyor. Özgüveni düşük kişiler inanmaz mı?
Öz güveni düşük olan zaten içten içe kendisini biliyordur. O tepkiden de anlıyor.
Biliyordu.
O yüzden o pekiştirilmekten, yani o pekiştirilmenin de farkında aslında yani yersiz olduğunu.
Evet. Özgüveni düşük kişi içten içe biliyordur diyor. Ben içten içe biliyorsam karşıdaki birisi bana böyle şeyler söyledi, ona inanır mıyım, inanmaz mıyım?
İnanmazsınız.
İnanmaz. Tamam, inanmam. Peki benim inanmayacağımı o kişi bilir mi?
O yüzden pekiştirmeye çalışıyor.
Evet, bilir. O yüzden pekiştirme ihtiyacı duyar. Aslında ne kadar çok pekiştiriyorsam çocuğu, çocuğa şu mesajı veriyorum ya da yetişkine. Senin bana inanmayacağını biliyorum. Çünkü özgüveni düşük olan insanlar inanmazlar, olumlu şeylere inanmazlar. O zaman ben de pekiştiriyorum, abartıyorum, sana, seni inandıracağım dediğimde çocuk ya da yetişkin fark etmez, özgüvenin düşük olduğu ispatlanmış oluyor.